Seçimlerle alakalı bir röportaj yapıyoruz. Adayımız kim? İlk size sor. Adayımız kim?
Aday KILIÇDAROĞLU.
Neden amca?
Efendim?
Neden?
Neden? Dürüst adam. Dürüst adam.
KILIÇDAROĞLU mesela örnek veriyorum. Neden Erdoğan'a vermiyorsunuz oyu? Onu soralım o zaman size.
Yeter artık daha 20 küsür senedir yeter artık daha. Millet bıktı ya. Geçinemiyoruz. Bir emekli ailesiyle bir şeyle geçinemiyoruz.
Mesela bir emekli aileni alıp torunu, çoluğu, çocuğu alıp yemeğe götürebiliyor mu?
Götürebilir miyim? Neyle, nasıl götüreceğim? Elektrik, su, telefon, doğalgaz ne, nasıl götüreceksin? Toruna harçlık veremiyoruz ya. Okula gidiyor. Biri üniversiteye gidiyor, biri lise sona gidiyor, biri ortaokula gidiyor. Veremiyoruz harçlık. Boynumuz bükük kalıyor onlara karşı.
Çok acı. Siz çok acı. Doğru söylüyorsunuz. Siz?
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Ben CHP'nin 75 senelik üyesiyim. Kapandığı zaman DSP'ye geçtik. Ondan sonra öteki parti kurulduk. Ben CHP'nin üyesiyim. Onun için dememe gerek yok ki benim oyun kimin olduğu belli zaten.
Yani KILIÇDAROĞLU diyorsunuz. Peki şöyle bir soru soruyoruz vatandaşlarımızın fikrini almak için. Diyelim ki 14 Mayıs gecesi YSK sonuçları açıkladı ve dedi ki Sayın Erdoğan dedi kazanmıştır dedi. Ne düşünürsünüz?
Düşünecek ne yapabiliriz ki? Elden ne gelir ki? Yani şunu derim ki yani 20 senedir daha fazla oldu. O yüzü göre göre artık bunaldı. Bir başkası gelsin. Hadi KILIÇDAROĞLU geldi. Yapamazsa 5 sene, 20 sene değil. 5 sene sonra onu da göndeririz. Yani oranın tapulu malı değil kimsenin o meclis. O Cumhurbaşkanlığı makamı. Yani.
KILIÇDAROĞLU diyorsunuz. Evet. Tamamdır. Teşekkür ederim amcacığım.
Rica ederim.
Amca Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Sağ ol canım.
Allah razı olsun abi. Oradan ya gel. Tamam, ona da soralım. Dayı selamünaleyküm. Röportaj yapalım mı? Röportaj yapalım mı çok kısa? Kayıt. Yapalım. Seçimlerde adayımız kim?
Benim adayım.
Evet.
Vallahi abi benim adayım yoktu ki.
Yani 4 tane aday var. Hiçbirini desteklemeyecek misiniz?
Ya al birisine vur öbürsüne.
Mesela KILIÇDAROĞLU niye olmaz, Erdoğan niye olmaz?
Ya Erdoğan biraz sırtımıza insin artık, yeter artık. 20 sene bir insan çocuğu büyütüyor, 3 sene ana çocuğunu kucağına sırtına taşıyor, 3 sene sonra çocuğa diyor ki oğlum artık büyüdü mü kendi kendine yürü git artık yeter.
Tamam, Erdoğan sırtımızda kambur diyorsunuz, öyle diyorsunuz. KILIÇDAROĞLU'na niye vermiyorsunuz mesela?
Abi KILIÇDAROĞLU'ya da bilmiyorum ki onun projeleri ne olduğunu da biz de bilmiyoruz. Söylediklerini bir dediğini iki tutmuyor.
Güzel projeleri var mesela. Diyor ki tarımda devrim yapacağız diyor. Tarımda diyor tarımı canlandıracağız diyor.
Abi ben sana bir şey mi? Diyorlar ya endaka geçene kadar ayı dayı diyorlar ki herkes seçimde bu vaatleri yapıyorlar ki söylüyorlar. Çok şeyler güzel söylüyorlar. Çok güzel tatlı tatlı konuşuyorlar. Seçim bittikten sonra hiçbir siyasetçi vatandaşı tanımıyor, görmüyor. Yolda bile geçiyor. Şimdi çarşıya geçiyor ya hiç ben hiç tanımıyor insan. O amca nasılsın, iyi misin, teyzem nasıl, yengem nasıl, hal hatır soruyor. Seçim bittikten sonra Merhaba diyeceğim. Kusura bakma ben sen tam sen kimsin? Ben seninle nerede tanışmıştım? Ulan sen daha 2 gün önce seçimden önce bana hal hatır soruyordun. Abi bu seçim demek canavar dedi. Milleti birbirine kandırıyorlar. Yalan söylüyorlar.
Kararsız mısınız?
Vallahi hemşerim
Bir aday belirt desem kimi belirtirsin?
ben kendi şahsıma göre ben protesto yapacağım. Hiç kullanmayacağım oyunu.
Neyi değiştirir bu protesto?
Ya abi ne diyecek? Gelen zaten anamızı soruyor, babamızı soran yoktu. Ne diyeceğiz? Abi baksana bir evin kirası olmuş 7-8 milyon asgari ücret 7-8 milyon adam aldığı gibi aylığa veriyor ki bu adam hiç mi yol parası vermeyecek, işe gitmeyecek, hiçbir şey yemeyecek, hiçbir şey içmeyecek mi hiç? Ya bırak da ki su bile içmeyecek ya. Bu adam da
İçme diyor bazı dayılar, diyor ki içme diyor, su içme diyor.
iş veriyor, iş burada beğenmiyorlar mı?
Yok yok şey diyor, içme diyor, su içme diyor. Öyle bir röportaj var ya, diyor ki dayı diyor ki su içme diyor.
Ya su içmezse ben öleceğim. O zaman diyor ki git kendine bir mezar kazsın. He. Mezara girek daha iyi. Öyle niye yaşıyorsun?
Kararsızsın yani amca.
Ya arkadaş ben sana bir şey söylemeyeyim. Bu hükümet 2-3 dönem geriye geçti. Bu son 2 dönem biraz saptırdı. Milleti kutuplaştırdı. Milleti ırkçılık yaptı. Milleti bölücümeye kalktı. Bende sen vatan severisin. Bende değilsen vatan hainisin. 50 milyon insana oy 50 milyon insana 80 milyon Türk vatandaşı var. 40 milyonu vatan haini, 40 milyonu vatan seven değil. Böyle bir şey olamaz. Eğer 40 milyon insan bugün Türkiye'de yaşayan teröristse, vatan hainiyse o zaman PKK başa çıkarken burada 40 sene önce 30 sene önce 5 bin tane PKK var, şimdi 100 binlerce PKK bitmişti. Sen 5 bin tane teröristi bitirmemişsen bugün de sonra sen 40 milyon insana terörist gözüyle bakarsan o 40 milyonu nasıl bitireceksin?
Zor.
Ya şimdi öyle ya, burada 20 sene önce terör örgütü çıktı dedi 5 bin tane silahlı PKK teröristi var. E şimdi Türkiye'nin nüfusunun yüzde yarı yarı yüzde 40'ını terörist diyoruz. E bu yüzde 40'ı terörist, sen 40 senede 5 bin teröristi temizlememişsen sen bu 40 milyon teröristi nasıl temizleyeceksin?
Bilmiyorum artık.
Yani yalan mı?
Doğru.
Ya böyle bir şey olmaz ki yani.
Ağzına sağlık amca. Sen
Milleti kandırıyorlar kardeş, millet kandırıyorlar. Ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Bunu deneyeceğim. Ben bu sefer Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Kılıçdaroğlu'na mı oy vereceksin?
Deneyeceğim. Ben Tayyip için milletle kavga da ettim ama umduğumuz gibi çıkmadı. Sonunda Tayyip'in etrafındaki insanı Tayyip'i de harcadılar. Bir Süleyman Soylu vardı, işte başkan çıkıyor derdi ki sanki bir kabadayı bir mafya sahibiydi. Babası gibi. Çıkıyor milleti tehdit ediyor. Orada burada konuşuyor, orada burada bağırtıyor, çarpıyor. Böyle bir şey olmaz ki ya. Sen siyasetçi, sen eleştiriye açık olacaksın. Seni eleştirecekler. Vatandaş senin eleştirme hakkı vardır. Sen bir vatandaşını eleştiriye kabul edemiyorsa, kaldıramıyorsa o zaman siyaseti bırak git evde yat ya.
Doğru diyorsun amca. Sağ olasın amca.
Ben bir vatandaş olarak ben vergimi veriyorsam, askerlik görevimi yapıyorsam, vatandaşlık görevimi yapıyorsam bana olan hakkımı da ben sana sormak isterim. Sorarım. Ben seni seçim başa getiriyorum ki sen bana ne vaat ediyorsun? Ne vereceksin sen bana? Yok böyle bir şey ya.
Sağ olasın amcacığım. Allah razı olsun. Ağzına.
Teşekkür ederim.
Seçimler yaklaşıyor bildiğin gibi. Adayımız kim?
Adayımız Kılıçdaroğlu.
Neden?
Değişimi gerekiyor.
Neden değişim gerekiyor? Neyinden memnun değiliz şu anki mevcut iktidar?
Memnunuz, ondan problem yok.
Neden değişmesi gerekiyor?
Bir değişiklik olsun.
Onu istiyoruz.
Yani neyin değişmesini istiyorsunuz mevcut iktidara göre?
Ya değişiklik her zaman iyidir.
Anladım. Tamam. Teşekkürler amcacığım. Çok sağ olun. Merhabalar. Seçimde kimi destekliyoruz?
Şimdi mi? O bende kalsın ya.
Ya tamam o zaman. Dur bekle dur. Ha, resmi kurumda çalışıyorsun.
Eyvallah.
Tamamdır.
Bu işin içine etti. Yani bu önemli yani. Ben kendimi düşünmüyorum. Ben yurt dışındayım. Benim için sorun ama buradaki vatandaş sorunu. Benim oy hakkım olmadığı için oy hakkım olsa Kılıçdaroğlu'na veririm.
Ha, Türk vatandaşı değil misiniz?
Yok ben değilim. Alman vatandaşıyım. Kusura bakma.
Tamam. Tamam.
İyi günler.
Teşekkürler. Kimi destekliyorsunuz?
Milletvekili mi?
Yok, seçimlerde kimi destekliyorsunuz aday olarak? Nasıl ses? Bir dakika. Ses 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 geliyor. Oradan gelmiyor zaten normal.
Niye gelmiyor oğlum?
O bozuk zaten.
Abi seçim hele bir o gün gelsin.
Bir dakika. Güneş vardı o yüzden dedim. Amcacığım merhabalar. Seçimlerde adayımız kim?
Vallahi Allah da hayırlısını diyerek ben Kılıçdaroğlu'na veririm.
Neden amca?
Ya iyi dürüst insan oldun.
Kılıçdaroğlu dürüst diyorsunuz. Peki Türkiye'de ne gibi problemler var da siz de, iktidarın değişmesini istiyorsunuz?
Vallahi ne bileyim herkes diyor bu adam yoruldu falan ama adam çok çalıştı ama bilemem ama çok çalıştı.
Ama şu an diyorsunuz ki Kılıçdaroğlu ne yaptı mesela?
İşlerini yaptı. İyi işler, her işlerde iyi yaptı, çalıştı. Sonra züvetti.
Ama mesela siz dediniz ki iyi yaptı diyorsunuz ama Kılıçdaroğlu diyorsunuz şu an.
Ya şimdi öyle oldu işte. Bir de değişik olsun.
Değişiklik olsun diyorsunuz.
Evet.
Değişiklik iyidir. Tamam, Kılıçdaroğlu o zaman.
He, Allah da hayırlısı. He.
Tamamdır. Teşekkürler amcacığım, çok sağ olasın.
Tamam, ben de teşekkür ederim genç.
Şu bildiğiniz gibi adayımız kim?
Adayım <clears throat> Millet İttifakı.
Millet İttifakı. Neden?
Yani ona şey yapıyorum. Siz söyleyin.
Sizin?
Beğendiğimiz için, beğendiğimiz için.
Beğendim.
Peki mevcut iktidarın neyini beğenmediğimizden dolayı karşı tarafa Millet İttifakı'na oy veriyoruz?
Hiçbir şeyini beğenmiyorum. Yaptıkları bazı şeyler haricinde bize davranış şeklini hiç beğenmiyorum.
Mesela ne gibi davranış şekli?
Küfür ediyor.
Sürtük diyor.
Yani
Yani ağzı hakaret vari konuşuyor.
terörist oluyoruz.
Ha, ondan sonra onları sevmiyoruz yani öyle hakaret tarzında konuşulduğu zaman ben istemiyorum, sevmiyorum yani.
O oluyoruz, bucu oluyoruz.
Yani aslında hakaret tarzında konuşmasının sebebi de ondan olmadığımız için olabilir mi? Mesela onun gibi düşünsek süper.
Yani ama yani bilemem işte ben şimdi ben öyle bir insan beni yönetsin istemiyorum.
Ama yani şöyle bir
20 yıldır yönetiyor.
İşte istemiyorum kardeşim, istemiyorum.
özgür değil miyiz? Özgür değil miyiz? Özgür olduğumuz zaman özgürce konuşacağız. Yani hakarete hak yok. Öyle bir muhabbet yok.
Yani genel duruma bakıyorsun, Türkiye'nin durumuna bakıyorsun. Ondan sonra geçim derdi var, bilmem ne var, o sıkıntısı var. Ondan sonra istemiyorum yani sonuç olarak.
Şey dedi geçenlerde, emeklilerimiz dedi eskiden maaşını alamıyordu dedi. Biz dedi şu anda dedi
Ya biz eskide takılıp kalacaksak eğer ondan sonra tamam eski hiç biz yaşamayalım o zaman. Her gelen bir şekilde bir şeyi ilerletecek yani.
geleceği konuşmak zorundayız.
Aynen öyle.
Evet aynen öyle. Her gelen bir de adım öteye gidecek.
Biz değil siz konuşacaksınız. Gençler konuşacak.
İşte
Gençler konuşacak. Ben unumu elemişim, duvara atmışım eleğimi. Ondan sonra benden iş geçmiş oldum. Ben 65 yaşındayım. Benim işim bitti. Ondan sonra Önemli olan şimdiki gençlerin aklını kullanıp bu olayı bitirmeleri gerekiyor bana göre.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ha, yok. Yengeden bahsediyorum. Merhaba. Seçimlerde adayımız kim?
Pardon?
Adayımız kim seçimlerde?
Adayımız Kılıçdaroğlu.
Neden?
Artık değişmesi lazım. Artık 80 yaşına geldi bu adam, 70 yaşına pardon. Kendi başına karar veremiyor arkadaşım. Avrupa'da 70 yaşına geldiğin zaman insanları çağırıyorlar, ehliyetlerini istiyorlar. Reflekslerini kaybediyor insanlar. Araba kullanamazsın diyorlar.
Akli denge raporu değil mi?
Akli denge raporu ve refleksleri kontrol ediyorlar. Zayıfsa alıyorlar, ehliyetini alıyorlar. Bu adam 20 senedir yönetiyor. Zaten yürüyemiyor ya. Bitmiş, bitmiş. Yandaşlar ne diyorsa onu yapıyor. Kendi başına karar vermiyor ki.
Yani sizce Kılıçdaroğlu seçilebilir mi?
Vallahi inşallah.
Siz kimi destekliyorsunuz?
Kilit Parti, Yeşil Sol Parti.
Tamam. Siz kimi destekliyorsunuz?
Ben Sol Partiyim.
Doğru.
Sol Partiyim ben.
Sol Parti. Adayınız kim? Yok, adayınız kim?
Adayımız yani belli.
Sizin?
Evet.
Adayınız kim?
Benim adayım açıkçası şu an en güçlü aday olarak yani Kılıçdaroğlu'nu görüyorum ben.
Neden?
Nedeni şu, artık yani artık ülkede bir değişiklik olması lazım. Ne bileyim her alanda mesela eğitim, sağlık, tarım, gıda gibi birçok alanda artık Türkiye'nin gelişmesi ve ilerlemesi lazım ki yani son yıllarda, son 10 seneye baktığımız zaman da çok ciddi bir düşüş var ülkede. Yani her anlamda. Bu sokağa baktığınızda artık Türk insan bulamıyorsunuz. Yani her yerde bir göçmenler var. Ve Türk gençleri de bundan çok negatif bir şekilde etkileniyor. Alım gücü zorlaşıyor.
Kiralar artıyor.
Kiralar artıyor aynen dediğiniz gibi mesela. Ev kiraları mesela yani daha önce 1000 liraya, 2000 liraya, belki 3000 liraya en kötü diyelim. Bulabildiğin evi bugün 10 bin lira, 15 bin lira. Mesela ben Zeytinburnu'nda ev buldum mesela 1+0 mesela 15 bin lira dedi.
Nasıl vereceksiniz mesela? Onu mesela nasıl ödeyeceksiniz?
Yani tabii mesela ben şimdi şöyle söyleyeyim. Kendi aldığım maaşı söyleyeyim. Ben 10-11 civarı arasında bir maaş alıyorum. Ama o aldığım 10-11 bin lira da o evin kirasını ödemem yani. Deminki söylediğim evin kirasını ödemem. Ki mesela bugün asgari, yani bırakın beni, bugün asgari ücretle çalışan bir insan asgari ücret bence hakaret maaşıdır bence.
Yetmiyor mu?
Yani bana yetmiyorsa, benim aldığım maaş 10-11 bin lira bana yetmiyorsa asgari ücrete Allah sabır versin, ben ne diyeyim.
Teşekkürler. Merhabalar. Seçimlerde adayımız kim acaba?
Efendim?
Adayımız kim seçimlerde? 14 Mayıs seçimlerinde.
Adayımız kimi diyeyim? Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu.
Milletvekili adayım da HDP'dir. Yeşil Sol Parti.
Yeşil Sol Parti. Peki neden Kılıçdaroğlu?
Bu ülkeye demokrasi gelmesi için böyle bir adam lazım yani. Şu ana kadar demokrasi yok yani. Ülke batmış gitmiş yani. Hiçbir insan gülüyor mu? Bak gülen bir insan var mı burada geçen?
Gülenler var. Hatta soruyoruz. Ülkede hiçbir şey yok, sorun yok.
Onlar demek AK Parti'yle nemalanıyorlar, onun için söylüyorlar öyle.
Soğanımıza vatanımızı satmayız diyor.
Nemalanıyorlar onlar.
Sizce Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Bizim Türkiye'de en büyük problem demokrasi. Demokrasi.
Demokrasi düzelirse her şey düzelir. Mesela ekonomi düzelir mi?
Bu ülkede demokrasi kalmamış.
Demokrasi var ama birilerine var.
Birilerine var he. Yani bütün vatandaşlara yok. Eşit değil yani. Ha, yargı sorunu var abi, yargı. Yargı bir kişinin elinde. Bir kişinin dudağının arasında yargı.
O çık diyor, çıkıyor, gir diyor, giriyoruz.
Giriyor, giriyor. Başka da olmuyor yani.
Peki diyelim ki şöyle de bir soru soruyoruz vatandaşlarımızın fikrini almak için. Diyelim ki 14 Mayıs gecesi YSK Erdoğan'ın kazandığını ilan etti. Ne düşünürsünüz?
YSK zaten onlardadır. Şu andaki YSK, atanan YSK var ya, o ihtiyar adam var ya, 80 yaşına gelmiş YSK'ya atanan adam, 80 yaşındaki adam ne kadar kafası çalışacak yani.
Ama
Yani 80 yaşındaki bak, şimdi bir tapu almak için, bir hatta bir tapu vermek için 65 yaşı geçtikten sonra gidip de doktorda sağlık raporu alması lazım.
ama sonuçta seçimleri o ilan ediyor ya.
Peki o adamı oraya YSK olarak atmış oraya, atanmış oraya. O bir sağlık raporu almış mı gitmiş oraya? Yok.
Almaz çünkü birilerinin adamı zaten.
Birilerinin adamıydı. Ben de onu söylüyorum. Yani ben de onu söylüyorum.
Seçimi mazbatayı verecek olan ve seçimi ilan edecek, sonucu, nihai sonucu ilan edecek o kurum.
Şimdi ben YSK'ya güvenmiyorum.
Kime güveneceğiz?
Ben YSK'ya asla güvenmiyorum. Yine
Alamaz mı YSK'ya rağmen?
alamaz. Çalarlar.
Hayır, biz o zaman bir vatandaş olarak demokrasi ne?
Yine çalarlar.
O zaman
Vallahi yine çalarlar. Bak görürsün. Bak görürsün.
çözümümüz ne? Yani o zaman nasıl kazanacağız?
Çözümümüz yine belediye seçimleri gibi var ya.
Evet.
Çuvalların üzerinde yatmamız lazım. Başka çaresi yok bunun. Hatırlıyor musun?
Yoksa çalarlar mı?
Çuvalların üzerinde yattık.
Evet, İmamoğlu hatta o yatmasına rağmen ilk de vermediler, ikincide verdiler.
Evet. 13 bin oy fark attı. Kabul etmediler.
14 bin.
13 bin diyelim. 806 bin oy ikinci seferde fark attı. Doğru mu? 806 bin oy fark attı.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar. Hatırladın mı beni?
Sen
Sana da soralım.
sor, istedi soruyu sor.
Seçimlerde adayımız kim?
KILIÇDAROĞLU güzel.
Neden Kılıçdaroğlu?
Türkiye'den neyimiz var? Şu durumda Türkiye'den neyimiz kaldı yani Türkiye'de? Bir şeyimiz var mı?
Var. TOG yapmışız.
He?
TOG.
Yok. Onu o yerinde dur. Onun yerinde dur. Şu durumda ne ben bunu hak etmişim, ne bu hak etmiş, ne hiçbirimiz hak. Eğer bugün bir etin kilosu 450 lira olursa, olduysa sorumlusu kimdir kardeşim?
Ben sana soruyorum, sorumlusu kim ya?
Ben cevap vereyim mi?
Ver tabii.
Ya birilerine göre sorsan fırsatçılar, bana göre belli.
Ama o ayrı, hani yalan varsa diyor ki yalan söylüyorsun kardeşim.
Tabii.
Bir kilo soğan niye para, niye dolar bugün oldu 23 milyon lira? Neden? Üretim olmadığı için. Yabancı sermaye gelmediği için. Yatırım olmadığı için.
Yabancı sermaye neden gelmiyor? Birileri diyor ki yabancı sermaye gelmiyor çünkü yargı sistemi çok bozuk diyor.
Yok. Ona sana katılmıyorum. O sana katılmıyor. Eğer yabancıysa bir ülkeye girmediyse, güven olmadıysa demek ki o ülke bitmiş kardeşim.
Yabancı yatırımcıyı nasıl çekebilir? Yani ekonomiyi düzeltecek aday mesela Kılıçdaroğlu dediniz. Kılıçdaroğlu düzeltebilir mi?
Başka yok. Ben o rayımız Kılıç, ben HDP'liyim fakat Kılıçdaroğlu destekleyeceğiz sonuna kadar.
Teşekkür ederim amcacığım.
Yok yok. Konuşma fazla.
Seçimler yaklaşıyor. Adayımız kim acaba?
Kılıçdaroğlu.
Benim de Kılıçdaroğlu.
Neden diye sorsam?
Sizce?
Ya ben fikir belirtmiyorum, size soruyorum.
Ya bence olması gereken o.
Olması gereken o. Neden mesela Erdoğan değil diye soralım.
21 yıldır yeter.
20 yıldır güzel yönetilemiyor Türkiye. Hangi konularda en büyük sıkıntınız var sizin?
Ekonomi.
Ekonomi. Ekonomi geçinemiyoruz mesela. Maaşları 8500 yaptılar.
Kiralar aldı başına gidiyor. Maaşlar düşük, yetmiyor. Kıymanın kilosu olmuş 400 lira.
Şükredin diyorlar.
Yok ya biz şükredenlerden değiliz demek ki.
Şöyle bir soru da soruyoruz.
Soğanın kilosu olmuş 30 lira.
Ama soğan diyorlar ki biz vatanımızı soğana satmayız diyorlar.
Her şeyi sattılar ama soğanı satmıyoruz.
Şöyle bir soru sorsak. Diyelim ki 14 Mayıs gecesi Erdoğan kazandı. Ne hissedersiniz?
Valla çok üzülürüm.
Son şansımız mı? Herkes öyle diyor çünkü.
Bence öyle. Son şansımız. Yani Cumhuriyet için son şans.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Diyelim ki Erdoğan kazandı, uyandı gece.
Ben yurt dışına gitmeyi planlıyorum <laughs> kazanırsa.
Gençlerden bu cevabı çok sık alıyoruz. 14 Mayıs'ta eğer Erdoğan kazanırsa yurt dışına kaçacağım diye. Neden acaba? Bunun sebebi ne?
Çünkü ilerideki alacağım maaşla geçinebileceğimi düşünmüyorum burada.
Üniversite mezunusunuz ve okuyorsunuz.
Bu sene mezun olacağım. Ama kazanabileceğimi sanmıyorum.
Zaten Erdoğan'ın şöyle bir lafı var. Üniversite gençleri yurt dışına kaçmak istiyor dendiğinde biletlerini biz alalım gitsinler dedi.
Ülkede kalmamızı istemiyorlar çünkü.
Onlar Suriyelilerle mutlu bence.
Bence de.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Adayımız kim?
Reis.
Erdoğan. Neden Erdoğan?
Şimdi bu zamana kadar yaptıkları hizmetten dolayı kime vereceğiz? Yedili masaya verecek bir halimiz yok. Bir yerde.
Ben size soruyorum. Yorum kat.
Bir yerine Selahattin Demirtaş'ı çıkaracak, özgürlüğüne kavuşturacak, Apo'yu özgürlüğüne kavuşturacak, İHA'ları, SİHA'ları satacak. Bu adam hiçbir şey yapmamış gibi Üstünü örtbas yapacaklar. Eğer bunlar gelirse Türkiye bir 50 yıl daha gerideyiz. Bugünleri mumla ararız. Sor.
Karşı taraftan da işte şöyle bir şey var. Şimdi bir taraf diyor ki mesela örnek veriyorum AK Parti seçmenleri diyor ki HDP hepimizin de kabul ettiği gibi PKK ile arasına çizgi koyamayan bir parti. Benim görüşüm de böyle ve tüm vatandaşlarımızın genelde görüşü de böyle. Ama karşı tarafta diyor ki o zaman Hüdapar'a da aynı şeyi söyleyin diyor. Mesela Hüdapar'a hiçbir sözünü çıkaramıyor kimse.
Şimdi Hüdapar, tamam da Hüdapar hiç bu zamana kadar hiçbir siyasi partine şişine tamam da bu zamana kadar hiç öyle bir şey, siyasi şeylere bir katılmadı ki bir şeyin HDP'nin bir geçmişine bak, bir onun geçmişine bak, bir de CHP'nin geçmişine bak.
Hüdapar deyince insanlar Hüdapar mı? Hüdapar şu an Cumhur İttifakı'nın bir üyesi.
Ben CHP belediyesi, bir CHP'de çalışan biriyim ben. Bak onu da ben ispatlayabilirim bak.
Diyor, ben bir şey demiyorum, inanıyorum.
Ben CHP'de çalıştığım için bunlar zaten yapılanmayı bu 6-7 yıl önce başladılar. Yapılanma.
Mesela Hüdapar deyince aklıma gelen ben yaşım sizden de oldukça küçüktür eminim. Aramızda en az 10-15 yaş vardır. Hüdapar deyince aklıma Gaffar Okan geliyor, Gonca Kuruş geliyor ve Domuz Bağı ile öldürmeler geliyor. Yani bu Hüdapar'ın da desteklediği bir şey. Aslında desteklediği bir şey demeyelim. Ayıplamadığı bir şey. Hizbullah ile arasına mesafe koyamıyor. Her nasıl biz diyorsak HDP PKK ile arasına bir mesafe koyamıyor. Ve Hizbullah ile de arasına hatta geçtiğimiz günlerde Hüdapar Genel Başkanı dedi ki Hizbullah'a ben terör örgütü diyemem dedi. Yani bu açıklamada ne diyor? Kendisi de ağzından dedi. İzleyebilirsiniz. Hüdapar'ın genel başkanı Hizbullah'a ben terörist diyemem dedi.
O diğerler böyle açıklamalar yapıyor.
İşte ben de aynısını söylüyorum işte.
Öyle açıklamalar yapıyor.
Yok yok abi ben de tam olarak aynısı.
Her şey, herkes birbirine böyle şeyler konuşulur ama şu anda Türkiye'nin bir geleceğini önüne bir bakmak için, bir yol çizebilmek için bundan daha iyi bir şey yok, iktidar yok. Bak bir gelmişlere bir bakın ya. Bugün bir hastanelere, yollara, İHA'lara, SİHA'lara, kızıl elmalara, bir Altay bir bakın şöyle bak bu hükümetin yaptığına bir bakın.
Onlar hepimizin malı.
Bakın. Adamlar ne açmış? Adamlar bir affedersin bu zamanlarda yaptığı bir dikili taşı göstersene. Eşek çıtlayan bir çekirdek çıtlayan bir eşek heykeli yıllardan belli. Onun dışında var bir kuru musluk. Musluğu çıkarıyor, musluğu takıyor. Başka ne yapıyor? Bana söyler misin?
CHP en son ne zaman iktidarı tek başına geldi biliyor musunuz?
Kim?
CHP en son ne zaman tek başına iktidar oldu?
Vallahi onu ben pek hatırlamıyorum.
1948.
Onu ben zaten o dünyada yoktuk bizim.
Ondan öncesinde Demokrat Sol Parti.
Demek ki iyi bir şey olmuş olsa, parti olmuş olsa bu Atatürk'ün Kuruluş Partisi 100 yıl içinde belki 3-5 defa gelirdi. Demek ki gelmedi ya işte bak bir kumar masası dedi, biri noter masası dedi. Gitti, geri geldi, gitti, geri geldi. Ne oldu? Aynı masaya eşitler. Dediler PKK'larına, YPK'larına bizim işimiz olmaz. Aynı masaya oturdular. Ne yaptıklarını bilmiyor. Yani kararsız. Aynı bunlar şey gibi biliyor musun? Aynı bunlar Nuh'un gemisi gibi. Önce denizdeydi, şimdi şu anda karaya çıktılar. Şu anda batmak üzereler.
Tamam, teşekkür. Seçimlerde adayımız kim? Dur. He, ha, he. Vermiyorum.
Sen geç dayı. Seçimlerde adayımız kim? Adayımız seçimlerde kim?
Adayımız kim? Kim olur mesela?
Ben değil. Ben sana soruyorum amca. Yorum katmıyorum.
Ya valla biz daha bilmiyoruz ki ne yapalım. Bizim adayımız belli zaten.
Ne?
Ben HDP'liyim.
HDP'lisiniz. Yani Kılıçdaroğlu'nu destekliyorsunuz.
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Peki neden Kılıçdaroğlu?
Bir HDP, bir Kılıçdaroğlu. Bir değişik olsun.
Değişiklik olsun. Peki Kılıçdaroğlu toplumdaki...
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kim gelse de bu Türkiye biraz zor düzelir. Bu ekonomi bu vaziyete gittiği zaman ne kadar böyle giderse o kadar kötü olur. Tayyip de aynı, Kılıçdaroğlu da aynı. Maksat gaye millet bir değişik olsun. Ne nasıl gidecek ben de bilmiyorum.
Kılıçdaroğlu kazanabilir mi sizce?
Vallahi bazen televizyonda bakıyorum, olabilir.
Mesela çevrenizdeki sizinle aynı görüşü, siyasi görüşü paylaşan insanlar veriyor mu?
Çok. Çok. Ben sana söyleyeyim çok. Ne kadar HDP'li varsa burada olsun, doğuda olsun, nerede olsa bir HDP bir Kılıçdaroğlu, bir HDP bir Kılıçdaroğlu.
Peki şimdi AK Parti'nin bir Hüdapar hamlesi var. Hüdapar'da bildiğiniz gibi
Abi bak, bak, bak.
Kürt seçmenden oy çalabilir mi sizce?
Ya ola din konusuna belki de biraz çalabilir, çalkalayabilir. Şimdi Tayyip'e göre şöyle diyor. HDP PKK. Bundan önce bu teröristi, Hizbullahçıydı.
Ona göre herkes terörist.
Ha, ona göre hepsi terörist. Şimdi mafiyattır. Mesela şu anda Kürtler hadi AK Parti'ye doğru giderse kardeşidir, vatandaşıdır, canı cigeridir. Uzaklaştığı zaman da kötüler. Aslında Tayyip çok güzel tarafları da vardır. O dili biraz sakattır. O dili insan biraz küçükleşiyor.
Daha demin aramızda da konuşuyoruz da HDP bugün şu an açıklasın desin ki bizim desteğimiz artık Cumhur İttifakı'nadır. HDP en güzel parti olur.
Şimdi şu anda HDP dese ki ben Cumhur İttifakı'na yanayım, başı tacıdır. Başının tacıdır.
Sizler ona terörist diyenleri alırlar.
Vallahi ben bu kadar söylüyorum.
Tamam, teşekkürler.
Hayırlısı olsun.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz yani.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler.